Galatasaray'da sıcak saatler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılarda dün Fırat Develioğlu üst mahkemeye giderek tedbir kararının devamını istemişti. Bugün İstinaf Mahkemesi seçimli genel kurulla ilgili kararını verdi. Mahkeme Sarı Kırmızılılarda otuz Nisan Cumartesi gerçekleşmesi planlanan seçime tedbir kararı koydurdu. Bu gelişme sonrasında Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu'nun başkan adayı olduğu seçim iptal edildi. Seçimin iptal olmasının ardından Galatasaray'da yeniden bir seçim takvimi açıklanacak. En erken üç hafta sonra yeni seçim yapılabilecek. Mevcut başkan Burak Elmas yeniden yapılacak seçimde aday olabilecek. Sarı Kırmızılı takımda yarın gerçekleşmesi planlanan ancak mahkeme tarafından tedbir kararı konulan seçimle ilgili başkan adaylarından biri olan Metin Öztürk'ten açıklama geldi. Twitter hesabından açıklama yapan Öztürk, "Mahkeme mahkeme koşup bitmeyen bir ahlaksızlıkla Galatasaray'ın geleceğiyle oynayanları ve arkasındakileri biliyoruz. Yazıklar olsun kalıbınıza" şeklinde sert sözler sarf etti. Burak Elmas cephesinin de habersiz olduğunu söyleyen başkan adayı, "Bunun arkasında planlı organize bir kötülük var. Burak Elmas'ın da sözcüsü şaşırdı iptal olmasına. İptal olma durumunda hemen bugün karar alıp kulübün önünü açarız. yirmi sekiz Mayıs'ta seçim olur dediler" diyerek seçimin er ya da geç yapılacağını vurguladı. Galatasaray eski başkan yardımcısı Yusuf Günay yaptığı paylaşımla İstinaf Mahkemesi'nin yarın yapılacak olan seçimi durduran tedbir kararı hem esas hem de usul yönünden açıkça hukuka aykırıdır ifadelerini kullandı.